Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz +1 yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Ahmet Usta yukarıdaki duvarı örerken hep aynı tuğlaları kullanmıştır. Tuğlaların gözüken ön yüzleri dikdörtgen şeklinde ve eşit alanlıdır. Tuğlalardan her birinin kenar uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre duvarın uzunluğu x kaç santimetre olabilir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz iki tane uzun kenar, şöyle ve şöyle iki tane uzun kenar, üç tane kısa kenar eşit. Şimdi ben bunlara ne diyebilirim? Örneğin kısa kenara 2A, 2A, 2A dersem uzun kenar ne olmak zorunda? İki tane uzun kenar olduğu için 2A, 2A, 2A topladım. 6A, 3A, 3A olmak zorunda. Demek ki uzun kenar 3A'ymış, kısa kenar 2A'ymış. 3A, 2A, 3A, 2A, 3A, 2A, 3A. Bunları bir toplayalım. 3, 2 daha 5A, 8A, 10A, 13A, 15A, 18A. Demek ki A tam sayı ve tam sayı olduğu için 18'in bir katı olması lazım. Bakıyorum seçeneklerden hangisi 18'e bölünüyorsa cevabımız odur. 210'u 18'e bölelim. 1 kere 18 18, 3 30, 30'da 18 çıkardım 2. Kalan 2. Bu olmadı arkadaşlar. Şimdi gelelim 216'ya. 18'e bölelim. 18'e bölelim. 1 kere 18 18 çıkardım 3, 6'yı indirdim. 36'da 18, 2 kere 18 36, kalanımız 0. Bakın dikkat ederseniz 18'e tam olarak bölündü. O yüzden cevabım B seçeneğidir arkadaşlar. A'da burada mesela 12 verirsek 18 kere 12 216 eder. Cevabım Bursa seçeneğidir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.